Evet arkadaşlar, Yekta Gamer'dan herkese merhaba. Furkan, hadi gel video çekek.
Ne? Oyun mu yükledin sen?
Yo, çoktan yüklemiştim. Ana, açlıktan ölüyoruz arkadaşlar. Evet, abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen yemek yemem gerek. Yemek. Bugün köpek balığı bir oynuyoruz. Köpek balığı.
Sen köpek balığı mısın?
Evet. Açmış. Sımsıkı taş gibi.
Yedin mi?
Ha, kurtarmayı aldım.
Ne?
Aldım. Aldım. Öldüm ki öldüm, öldüm, öldüm. Üf, canım sıkılıyor ya. Hadi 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 geç. Biraz biriktirip bir şey alacağım ben ya.
Ne?
Köpek balığı.
Ya abi niye köpek balığı satın aldın?
Ha şunu. Ha şuraya. Left. Aa, internet. Buraya. Buraya gidemiyoruz. Gitti. Neyse biz normale gidelim.
Hadi.
Öf, internet.
Şuna bakalım bir.
Dur. Evet, bizimki bu. Gidiyoruz arkadaşlar.
Abi niye bir de çekiyorsun?
Ne çekmeyeyim ben?
Çek çek. Ne yaparım ben?
Ay! Yiyor bizi namussuz. Orada insan vardı. Orada insan vardı. Dur gördüm. <laughs> Yerim seni.
Bu mu insan?
Şurada bir yerde insan var. <gasps> Bu ne lan? Tamam. Orada insan var. Az önce gördüm lan. Lan seni yiyeceğim. Ona dokunma. Oynayanlar yoruma ben de oynuyorum yazsın.
Yasızdır.
Hani tamam. Şunu aldık mı? Oha. Ulan sen kime bıçak atıyorsun? Yedim seni. Oğlum gel lan.
Ölür. Herkes yeri.
Ne haber lan? Deniz anaları. Ya hayır. İti güç. Şunu aldım. O zor olan ya. Ya bu köpek balığı. Ulan yakaladım. Şimdi biraz gidip insan avlama vakti. Ha ya.
İnsanı mı yedin?
Hı hı. Ya yedim seni. Yam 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 yam. Ne yapıyorsun lan? Koş koş. Ya yam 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 yam.
Abi totunu yemişsin.
Ya ya koş koş koş.
İnsanın tot.
Gel lan buraya. Gel gel. Hayır gel buraya. Ah. Ah be, ne dünya varmış.
Gene dansın arkanda.
Şurada bir insan mı vardı? Polis! Polis ne haber? Neyse ben gidiyorum. Ah, koş koş. Uhu, işte bu. Olmuyor yemek. <laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi? Hop şunu da yakaladım. Çok eğlenceli oyun.
Abi bu sen çok eğlenceli oyun değil mi?
Aynen. Clash Royale'den de güzel ha.
Abim gene sancaktan sallanıyor.
Oğlum salıncaktan sallanırken mi çekiyorum ben sana?
Evet.
İyi. Hadi gel buraya insan. <laughs> Şu aşağılarda da oluyor bazen. Ben bir kere gitmiştim, vardı ya. Hem de bayağı vardı.
Ben koltuğa gittim.
Şunu da yiyeyim.
<coughs>
Aç aç. Hayır oraya gitme. Tamam.
Abi bir de Semeno'ya gideceğiz. Annem söz verdi.
Furkan dur. Ah yedim lan seni.
Bu insan mı?
Ah hayır. Köpek balığı.
O aynısı.
Aa, gel lan buraya, yedim seni. Lana.
Bu kim?
İnsan.
İnsan.
Lan kaçmayın.
Köpek balığı.
Köpek balığını ye. Köpek balığı bizi yiyecek oğlum.
Yedin mi?
Bu bizi yiyecek.
Büyük mü?
Kaç. Hayır yeme. Ah yeme. Hayır. Ölüyoruz. Ah. Ah.
Yengeç.
Ah, ölüyorum. Ölüyoruz. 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 Öldük. Üf, canım sıkıldı ya.
Abi.
Kaç dakika olmuş? 6.
Al.
Son bir tane daha yapalım. Bununla da ölürsek ben yeni video çekeceğim. Yeni uygulama videosu. Abi bu videoyu değiştireceğim böyle bir uygulamadan. Adını söyleyemem. Ama eğer 35.000 like gelirse bu videoya o video düzelticinin adını söyleyeceğim.
Akıllı duruyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar babam geldi ya. Neyse bu da son.
Bu son.
Tipsizlerin yuvası, tipsizlerin yuvası.
Ne tipsiz diyorsun?
Tipsiz, sensin tipsiz. Ana gelme. O bize niye yedi salak? <laughs> Aa, şunları değil. Ya biraz insan alayım.
İnsan insan.
Selamünaleyküm kuş, kuş. Ah kuş.
Abi, abi şurada şurada.
Neyse biraz gidip kuş avlayalım. Ha ya. Ha yedim saniye.
İnsanlar ile.
Şimdi insanlar zamanı. Ha gel lan buraya. <laughs> Ne haber lan? Teyze seni de yedim. Ha. Amca. Amca gelemiyorum. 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 Teyze ne yapıyorsun ya sen? Teyze. Ya buna ne yapıyor? Jimnastik bile yapıyor ya.
<laughs>
Jimnastik yapıyor. <laughs> Lan gel buraya. Gel. Gel. Aa, yiyeceğim seni.
Amina. İnsanlar kendisi bu.
Ne bak böyle.
<laughs> İnsanlar
Eğer bir de hem 35 eğer 25 bin 75 bin like gelirse hem tabletimi göstereceğim, hem o video düzenleyici göstereceğim, hem de tabletin ayrıntılarını, bir de yüzümü.
gelirse gözümeyeceksin.
Ay, yeter artık ya. Acıktım.
Abi insanları yat bir de.
Mercan bize. Açım aç. Aç aç. Aha. Oh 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 mis mis. Oh oh ye ye. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Acaba Brawl Pass çekiliş mi yapsam? Brawl Pass.
Abi insanlar orada.
Lan gel buraya.
Abi şunu de.
Bu tabelayı nasıl yiyeyim ben de? Açlıktan ölüyorum dostlar. Yani ya Fuat abi gel lan buraya. Ya Fuat abi yardım et şunu yememe. Lan sen de gel. Hep böyle mi yiyor? Aa hem insan.
Aa.
Ne haber lan? Güzel mi tatil? <laughs> Ne haber lan? Öyle yüzmeyi öğrendin diye hava atma. Ben varım burada. Lan! Yiyeceğim seni. Ne haber kanka, iyi mi yüzmek? Lan gel ya. Gel ya. Yum yum yum. Gel lan teyze. Teyzeye bak.
<laughs> Evet onu de.
Dombik döner. Lan gel. Aa, yedim seni.
Ne yapıyorum lan? Dur bak şimdi teyzeyi nasıl yiyeceğim. Dur. Teyze hayat güzel değil mi? Dur dur. Teyze bizi fark etmez. Teyze yakalayacağım. Teyze burada. Lan teyze gördü bizi. Gel lan buraya namussuz. <clears throat> Ölüyor. Geberdik geberdik. Ne? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki video için
Abi bir daha bir de oynayak.
75.000 like gelirse tabletimi, tabletin ayrıntılarını, yüzümü ve o şeyi sus kapat.
Ona da para veririz. Sonra yüzümü sus kapat.
Ve o video düzenleyicimi göster.
<laughs>
Arkadaşlar ben Furkan'ı dövüyorum. Hadi bay bay. Bugünlük bu kadar.